Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Rogue Company. Gerçekten de çok güzel bir oyuna benziyor. Birkaç defa oynadım. Gerçekten de bayağı sevdim. Umarım siz de seversiniz arkadaşlar. Şu anda Epic Games'te ücretsiz olarak dağıtılıyor. Yani ücretsiz bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen bir başlayalım bakalım. Siz de oyunu beğenecek misiniz? Hadi bakalım abi. Bence bedava bir oyun olmasına rağmen gerçekten de güzel bir oyun. Şu anda hemen Epic Games üzerinden ücretsiz olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir başlangıcı var. Bu arada çok fazla oynamadım. Biraz kolsuzluk yapabilirim. Yani kötü oynayabilirim. Hadi bakalım abi. Burada galiba birazcık bekliyoruz. Hani oyuncuların falan hazırlanmasını bekliyoruz. İnternetlerinin gelmesine. İnterneti yavaş olan arkadaşlar olabiliyor. Evet, şu an galiba buldu arkadaşlar.
Attack. Pick a site and plant the bomb.
Bulması gerekiyor. Aynen buldu. Hemen şöyle karakterimizi seçelim arkadaşlar. Bir saniye. Ha tamam, onlar da seçiyor arkadaşlar. Ben bu kız karakterini almak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir karaktere benziyor. Baksanız ya. Tatlı mı tatlı, sevimli mi sevimli. Bir ninja, katil. <laughs> Seri katil. Hadi bakalım abi. İlk bölümümüz nasıl olacak? Ya bu arada herkes İngiliz galiba şu an oyunda. Yani bizim karşımıza çıkanlar olsun, takımımızda olanlar olsun. Şu adam bayağı bir şeymiş lan, kalıplıymış. Tipe bak. Pompalı mermisi falan taşıyor. Herhalde pompalı kullanıyor şu. Aynen bu adam. Hadi bakalım. Ya oyun biraz sanki Valorant, PUBG karışımı bir şey olmuş.
Watch and learn. I'll show you how it's done.
Değişik bir şey olmuş. Ama güzel. Bayağı hoşuma gitti benim. Bu arada buradan dans etmeyi buldum. Böyle dans edebiliyorsunuz. Müziği hoş bence. Hadi bakayım dans. Parçalayacağız. Allah, ben silah almayı unuttum. Katana alayım mı lan?
Plant the bomb in either site.
This will make a statement.
Aa, bunu aldım ama umarım doğru tercih yapmışızdır. Adamlar atladı, ben kaldım. Çabuk abi. Bu arada galiba görevimiz bomba kurmak. A ve B bölgelerine bomba kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Umarım başarılı bir şekilde bombayı kurabiliriz. Düşman nereden geliyor hiçbir fikrim yok. Galiba burada bir çatışma var. Gördüm onu. Kaçma, vuramadım.
Eyvah. Helal. Güzel, takım iyi oynuyor. Abi arkamızdan geldiler. Arkaladılar. Yardım. Help me. Help me. Allah belanı vermesin. Lan bana yumruk atıyorlar.
I'm down. On your feet and back. Bombs armed.
Bizimkilerin gelmesi gerekiyor.
See it through. I didn't say you can die.
Acil gelmesi gerekiyor. Ölüyorum. Bu arada bizi kaldırabiliyorlar arkadaşlar ve öldüm.
No enemies remaining. Well done.
Güzel ama kazandık. Beni bayağı kötü sıkıştırdılar orada. Dikkatli bir şekilde oynamamız gerekiyor. Bayağı sinsice hain planlar yapıp geldiler. Ben buradan bu seferki silah alacağım. Şu silahı alacağım abi. Hangisini alsam? Bunu alacağım ya. Bu güzele benziyor.
This will make a statement.
Hadi bakalım. Bu arada burada yetenekler falan var. Ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum. <clears throat> Bunları da almaya çalışacağım. Hadi bakalım. Daha demin bana şekil şukul yapıyordunuz kardeşim. Gelin şimdi yapın hadi. Silahım var. Round'u kazanmamız gerçekten de bize büyük bir avantaj sağladı. Arkamızdan falan dolanabiliyor. Patates kafalılar bizi her türlü indirebiliyorlar yani. Kötü yakalandık. Bak burada yine bir adam var. Birini düşürdüm.
You need more training.
Tamam. Süper. Öğreniyoruz abi yavaş yavaş. Bu da gitti. Arkaladı arkaladı, yine geldiler. Mermi mermi, hadi mermi.
All targets eliminated.
Neden değiştirmiyorsun mermiyi?
Great work.
Galiba sağ tuşa bastığım için mermi değiştirmiyor. Hani değiştirirken iptal oluyor. Aslında onu düzeltseler iyi olur. Şurada bir dans edelim. İki eldir kazanıyoruz çünkü. Edemedim lan. Ha.
My favorite.
Siz dans etmeyin oğlum. Ha bu da dans ediyor. Sesler kalışıyor öyle. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Dans etmeyi bırakın abi. Şu an adam 7 kill almış. Biz 4 kill almışız. Onu geçmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde iniş yapalım. Burada yine düşmanlar büyük ihtimal bizi bekliyor. Burası neresi? Gidebiliyoruz mu? Oy. Süper. Bayağı bir vurdum. Yardım gerekiyor.
You need more training.
Birini aldım.
What are you doing? On your feet and back into the fight.
Eyvah.
I didn't say you can die. All targets eliminated.
Abi paramparça ettik. Paramparça ettik. Sistem vurdum adama. 2 kişi aldım. Çok iyi. Adamın kanası var lan.
Evet, bu arada katanamızı geliştirelim.
My favorite.
Şöyle yapalım. Bir de katanayı nasıl kullanıyoruz? Bakayım. Oy. Fena. Bu arada arkadaşlar bu katanayı fırlatabiliyorsun. Fırlattığınızda çat diye adama saplanıyor. Tek atıyor yani. Hadi bakalım. Şöyle yavaş bir şekilde bu seferki A bölgesine doğru gideceğim. Kill sayım 7 olmuş. Tamam, adama yetiştik neredeyse. Bıçaklayacağım. Bu seferki acımayacağım. Çatır çutur keseceğim abi. Abi oyun gerçekten de güzel yani. Bak ücretsiz olmasına rağmen gerçekten de çok iyi bir oyun bence. Aa, adama gitti kill. Eyvah. Lan bir şeyler oluyor. Eyvah, kaç kaç kaç, topuk topuk topuk. Onu tekrardan almam gerekiyor. Öldürdün mü lan adamı? Helal olsun.
Nothing.
Vallahi helal olsun. Adamı kaldır. Aynı PUBG gibi böyle kaldırabiliyorsunuz adamı. Gerçekten güzel yani. Ben düştüğümde yani benim takımım kurtarabiliyor. Kaç kişi kaldı onlardan? Bir kişi kaldı.
I've got the objective.
Tamam, bombayı kurun zaten kuzu kuzu gelir abi.
Bomb's active. Don't let them disarm it.
Geliyor. Hayır, benim almam gerekiyor.
All targets eliminated.
Aldım. Aldım, ben aldım. Bakayım 9 kilimiz olmuş. Güzel. Bu arada artık ninja moduna geçmem gerekiyor. Adamları bıçaklayaraktan gideceğim.
My favorite.
Şöyle alalım bakalım. Yetenekleri alıyorum ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Böyle iki kişi yapınca karışıyor ya. Ben dans edecektim. Hadi bakalım. Buradan vurabiliyoruz mu lan? Harbi çok iyi oyun ama ha. Gerçekten tavsiye ederim. Zevkli bir oyun arkadaşlar. Bu seferki bıçaklayacağım. Eminim. Böyle bıçaklayarak gideceğim abi. Bıçağı yükselttik. Boşa yükseltmeyelim. Bak orada adam var. Oy, kafa vurdum. Efsane kafa vururum.
You need more training.
Biri gitti. Eyvah, ölüyü bırak abi. Ölüyü bırak, adam var. Helal sana. Ay, bıçağımı yanlış yere attım. Abi sıkın. Sıkın, arkamdan geldi galiba.
Çok fena vurdu beni bu. Tamam, aldım bunu. Çok iyisiniz. Benim bıçağım nerede? Bıçağımı almam gerekiyor. Katana. Gel bakayım.
Bombs active.
Tamam, bomba kuruldu.
Don't let them disarm it.
Bunu kesmem gerekiyor. Hadi bakalım. Ninja Modon. Gerçekten de güçlü bir karaktermiş bu kadın abi. Yani hanımefendi bayağı güçlüymüş. Ay ne oluyor lan, bizim adamları kesiyorlar. Geldim. 3 vs 1. Ha, alacağını sanıyor musun?
All targets eliminated. Great work.
Hayır be, ben kesecektim onu ya. Ama kesecektim ben onu. Tamam, sağlık olsun, güzel. Buradan başka hangisini alabiliriz? Böyle göz möz bir şeyler var. Şarjör değiştirme hızı var. Bir de bunu alalım ya. Bu nasıl bilmiyorum ama.
This will make a statement.
Galiba adamı uzaktan görebiliyormuşuz. Öyle bir şey diyor. Hadi bakalım. Ben geldim. Abi rakibi 5-0 yeniyoruz. Gerçekten de acımasızız yani. Takım güzel oynuyor. Helal olsun. Bak ayak sesleri. Böyle bu arada yönde değiştirebiliyoruz abi. Ay ay ay, kaç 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 kaç. Topuk. O ölecek, o ölecek. Bıçağım nerede? Bıçağımı attım yanlışlıkla. Ver o katana atacağım, ver. Bunu atacağım ben. Ah, ben vurmam gerekiyordu ya. Ölüsünü bile vuramadım. Katanamı nereye attım ben? Bıçağım nerede lan? Bıçağımı nereye sapladılar? Aa, bu silah neymiş lan? Bakayım. Oy, bu da bayağı güçlü bir silaha benziyor. Evet, güzel. Burada bu arada bomba kurabiliyormuşuz.
T minus 45.
Galiba. Aynen. Bomba kuruyorum. Kuramıyorum. Karıştı. Bombayı nasıl kuruyoruz lan?
30 seconds remaining.
Aa, kurdum.
Bomb dropped.
Eyvah. Katanamı getirin. Kaç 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 topuk. Silahımı neden bıraktım ben? Bu silah çok kötü. Ölme ölme ölme.
They crushed us. Run it again.
Kaybettik, adam tek aldı. Ama ben sniper'dım ya. Tek mi atıyordu acaba sniper? Vuramadık değmeden.
Halfway through.
Switching sides.
Evet, kötü bir sniper'cı olduğumu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Defense. Stand your ground.
Evet, farklı bir karaktere geçiyoruz. Ben bu karakteri alacağım bu seferki. Hadi bakalım. Bu karakter bayağı böyle şekil şukul bir şeye benziyor. Umarım güzeldir. Bu seferki bombayı onlar kuracak. Biz savunacağız abi. Ya onlar saldıracak yani. Öyle olması gerekiyor. Çünkü burada defending yazıyor bakın. Savunma yazıyor. İngilizcem çok berbat. Hadi bakalım. Ya şu diğer oyuncular hızlı bir şekilde seçse aslında hiç beklemeden geçebiliriz ama onlar biraz yavaş seçiyor. Galiba adamın karakterini onun farklı bir karakteri var. Bayağı güçlü abi adamlar. Karşıda da bayağı güçlü kızlar falan var. Helal olsun. <laughs> Evet, hadi bakalım. Diğer oyuncular bekleniyor. Tamam, güzel. Başlangıç olarak Deagle'a benzeyen bir silah var. Bunu alabiliriz. Niye bağırıyorsun lan? <laughs> Gülüşe bak. Evet, bir dans ederekten motivasyon olabiliriz. Hadi bakayım. Dans edin gençler. Kop kop kop. Helal. Çak bir beşlik. Hadi gidelim.
Don't let your enemies plant the bomb.
Bu arada A bölgesini ben korumak istiyorum abi. Buradan gidiyorum. A'yı korumamız gerekiyor gençler. Bu arada ne bizi bekliyor bilmiyorum ama buradan gelen olur mu? Eyvah. Korkuttular. Evet, burada. Buradan iki kere basınca düşman göründü yapabiliyoruz. 3-4 tane adam var. Eyvah. Kaç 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 topuk. Bıçaklıyor, bıçaklıyor. Bıçakla geliyor.
Need help.
Aşağılık pislik bıçak atıyor bana. Arkadaşlar yardım, bunlar güçlendi bayağı. Eyvah.
Go here.
Ben bittim. Ay kaç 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 kaç. Bırak beni. Bırak lan. Bırakın lan beni. Allah belanı, 3 kişi girdiler. 3 kişi kurbanlık koyuna girer gibi girdiler abi. Kötü oldu, tamam.
Enemies have armed the bomb.
Aslında bir yönden güzel yani.
Disarm it.
5-1. 5-2 olacak büyük ihtimal. Birazcık rekabetin olması iyi gibi yani.
The bomb has been spotted.
Kötü oynuyorlardı bayağı.
Dikkatli ol.
They crushed us.
Ah be.
Run it again.
Tamam, sağlık olsun, güzeldin. Helal olsun. Adamını kaldırıyor. Sıkıntı yok abi. İlk eli vermiş olabiliriz ama
This I like.
o bir avantajdı yani. Yine de bir dans edelim abi. Motivasyon. Güzel. <laughs> Kardeşim motivasyonunuzu düşürmeyin. Alacağız bu maçı. 5-2 yani. Hadi. Bu sefer B'den gideceğim. B düştü, A'ya yüklendiler. B'yi düşürmezsek bence rahat bir şekilde alırız gibi. Hadi bakalım. Bak adamları hep buradan vuruyorduk. Fark ettiniz mi? Biz de buradan belki vurabiliriz adamları. Buradan gelmeleri gerekiyor şu an.
So easy.
Nice. İşte bu. Dal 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 dal. Ölüyü düşür, ölüyü düşür, ölüyü düşüremedim. <laughs> Bıçak atıyor dengesiz. Allah'ın pis dengesizi seni. Sen kim bıçak at?
No enemies remaining.
Ay.
Well done.
Helal. Süpersiniz takım. Bak ikisini düşürünce diğerlerini aldılar. Güzel. Demek ki iş bizde bitiyor abi.
Match point. Let's close this contract out.
Takımın komutanı olaraktan güzel oynamamız gerekiyor.
This I like.
Evet, artık bir baltamız var. Bunu atıp kafasını yarabiliriz adamların. Hadi bakalım. Şöyle yine bir moral dansı. Hadi gençler, dans dans dans. Dans edin lan köpek. Hadi bakayım, şu adamı sevdim. B'den gideceğim. B'yi düşürtmezsek yani. Düşürmezlerse alırız yani. Konuşamadım. Artık yolu biliyorum, hızlı bir şekilde gideceğim. Oyunu biraz da olsa öğrendik ama yanlış yola gittim. Şöyle gideceğiz. Buradaydı.
Deploying utility.
Oy kaç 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 topuk. Bayağı bir iyi vurdum ama. Hadi alırsın onu ya. Canı çok az. Balta. Saplan kardeşim. Allah belanı vermesin. Kardeşim yardım yardım yardım.
Not yet.
Oy bir şeyler yaptım.
Bomb spotted.
Helal size. Aslanım benim, korkuttun beni. Var mı başka baba yiğit? Abi bir şeyler kurdular lan. Bu arada böyle geçmesi çok iyi bir ayrıntı olmuş. Bayağı iyi olmuş yani. Sevdim. Benim baltam nereye gitti? Bir türlü baltayı tutturamıyoruz abi ya.
All enemies have been eliminated.
Kardeşim kusura bakma, arkalamak istemezdim ama arkaladım. Katananı alırım. Oy çok iyi oldu. Bu katana çok fena abi. Biçiyor adamlara.
You thought you would win, but it was me, Demon.
Hadi bakayım, galiba bitti, kazandık. Oy. Güzel. Kılıcı saplayaraktan bitirdik arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Ya levelim arttı lan. 3 level oldum. Vallahi helal olsun bana. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Daha çok Rogue Company videosunun gelmesini istiyorsanız, yani bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve o güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.